Herkese merhabalar. Yengeç Entegrasyon Eğitim Videoları serimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçek sepeti mağazalarımıza yengeç üzerinden varyantlı ürünlerimizi nasıl oluşturabiliriz bundan bahsedeceğim. Bu işlem için öncelikle yengeç entegrasyon ürün listesine varyantlı ürünümüzü eklemiş olmamız gerekiyor. Mağazalarımızdan ürün ekleyebilir, bilgileri elle girebilir veya Excel dosyamızla yengeçe ürün ekleyebiliriz. Biz bugün kupa ürünümüzün yengeç üzerinden çiçek sepetinin de oluşturulmasını sağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün iki adet varyantı var. Bir tanesi yengeç üzerinden çiçek sepetinde oluşturulmuş. Diğeri de oluşturulmayı bekliyor. Bu ürünümüzü oluşturmak için görüntüle diyoruz. Ardından çiçek sepetini bu alandan seçip yeni ürün oluştur diyerek ürünümüzü oluşturuyoruz. Stok adeti bilgisi eksik olduğu için hemen bizi uyarıyor. Buradan stok adeti bilgimizi giriyoruz. Tekrar çiçek sepetine erişip yeni ürün oluştur diyoruz. Burada çiçek sepetinin bizden istemiş olduğu bazı zorunlu alanlar mevcut. Teslimat tipi, teslim aralığı gibi. Burada kategorilerimizden bize uygun olan kategoriyi seçip ürünü oluşturmadan önce varyant özelliklerimizi giriyoruz. Kategori özelliklerinde girerek ürün oluştur seçeneğini tıklıyoruz. Ürün oluştur dedikten sonra entegrasyon işlemleri üzerinden ürünümüzün oluşturma işleminin hangi aşamada olduğunu burada görüntüleyebiliriz. Ve birkaç dakika içerisinde ürün oluşturma işleminin başarılı olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Ürün ekleme işlemimiz, varyantlı bir ürünü çiçek sepetine aktarma işlemimiz bu şekildeydi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.